Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl edit yapılır onu öğreteceğim. Daha doğrusu basitçe nasıl edit yapılır. Şimdi Adobe Premiere Pro kullanmamız lazım. Yani ben Premiere Pro'da göstereceğim. Şimdi ilk öncelikle New Project diyoruz. Burada projeniz gözükebiliyordu. Adını ben yani bir tane videomu kurgulayacağım. Karin Photo Drift Testi mesela. Bunu yazdık diyelim. Sonra e, şuralara hiç gerek yok. Burada e, nereye gideceğini yapıyorsunuz mesela. Şuraya da koyabilirsiniz. Ben e, değiştirmeyeceğim bu kısmını. Ondan sonra render kısmında bunu Open e, C L hiç yapmadım. Daha önce bunu yapıyordum bir ara. Bunu yapmak render sürenizi beş altı kat daha fazla uzatacağı için şu e, Mercury Playback Engine G P U hızlandırma galiba. İşte, işte okuyamadım. CUDA işte. Ona tıklıyoruz. Karşımıza böyle bir alan geldi. Normalde burası böyle değil. Buraya böyle yapabilmek için, efektler yapabilmek için Windows diyorsunuz. Efektler burada. Efekt'i mesela kapatırsam, yani kapatırsam dedim, efektleri mesela şunları close panel diyelim ilk önce. Sonra Windows. Mesela ne eklemek istiyorum? Efektleri istiyorum. Lazım oluyor bazen. Bir de efekt kontrolü istiyorum. O da lazım oluyor. Şu şekilde kaydırabilirsiniz. Burada e, burası videolarınızın ham halinin olduğu kısım. Burası timeline'ımız. Burası da e, yani çıkacak videonun ne olduğu. Şimdi dosyayı e, yani dosyaları açıyorum. Videolara geliyorum. Ondan sonra G T A beş mesela. Nerede G T A beş? Burada. İlk videodan başlıyorum. Şuraya timeline'ımıza sürüklüyoruz. Timeline'ımıza sürükledikten sonra ard arda bırakarak yapıyoruz bu işlemi. Yani bu şekilde hepsine koyuyoruz. Sonuncuyu da arkaya koyduk mu? Bazen şu şekilde şurayı kaydırabilirsiniz. Bazen alta basarak şu şekilde zoom yapmanız gerekiyor. Mesela e, şuraya mesela meseladan kastım. Yani şurayı daha detaylı incelemek istiyorsanız buraya altla zoom yapmanız gerekiyor. Ondan sonra e, kısa yollar konusunda şimdi kısa yollar e, Premiere'in kısa yolları var. Şimdi keyboard shortcuts diyorsunuz. Burada edit kısmı var. Edit. Ben burayı normalde E yoktu. Yani E sizde yoktur. Ben E'yi tekrar ekledim. OK, OK diyorsunuz. E ne işe yarıyor mesela? Şimdi şurada bir kısmı kesmeniz gerekiyor. Onun için ne yapmanız gerekiyor? Şu Razor Tool'u alıyorsunuz. Şurayı kesiyorsunuz. Sonra şurayı da kesiyorsunuz. Sonra tekrar şey alıp e, seçme çubuğunu alıp bu şekilde yapıyorsunuz. Ama edit sayesinde İki tuşla bu işlemi yapabiliyorsunuz. O yüzden bu lazım. Bu videoda kullanılır mı bilmiyorum. Şimdi videoya girmişim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün G T A Online serinin
Abi şu an bir sıkıntı yok. Ee, bu aralara geçiş efekti ekliyorum ben. Video Transitions yani geçiş efektleri. Dissolve. Ben şurada film Dissolve'u seviyorum. Sevmiyorsanız buradakilerin hiçbirini internetten indirebilirsiniz. Ama benim işimi görüyor. Ve hepsini teker teker ekliyoruz bunu yavaşça. Hepsini ekledik. Şimdi ne oldu? Video geçerken tak diye geçmedi de.
First testine geçebiliriz.
Evet.
Kısa
Bu şekilde geçti yani. Nasıl desem. Yani orada geçiş efekti olduğunu anladık yani. Mesela eğer videolarınızı tek solukta izlemek istiyorsanız geçiş efekti koymayabilirsiniz. Ben bir ara koymuyordum. Şu an koyuyorum artık. Ondan sonra mesela şurada drift testi yaptığım yerde otoparkımıza doğru ilerleyelim.
Bence bu araba
Buraya müzik koyacağım ben şimdi. Müzik için buraya gene hızlı erişime girin. Ben buraya Tokyo Drift'i biraz bulmak zorlaşabilir. Evet, şu an bulduğuma göre bu tabi klipli hali değil, bu şey hali. Gördüğünüz gibi çok uzun burası. Bunu kısaltıyoruz şu şekilde. Şu tam burasını tıklayarak mesela tam şu arkasını tıkladığın zaman şu şekilde kısalıyor. Ben şunu şu kadar kısalttım diyelim. Şimdi şurası, buraya basarak bunu şey yapabiliyorsunuz. Ee, uzatabiliyorsunuz. Uzattığınız zaman şöyle bir şey gelecek. Bu sesini ayarlamanızı sağlıyor. Ben sesini biraz kısacağım çünkü size kıstığım zaman telif yemiyorum. Drift testine geçelim. Evet, otoparkımıza doğru ilerleyelim.
Tamam.
Bence bu arabanın en iyi yönlerinden bir tanesi drift. Evet, arabamız geldi. Bu şekilde. Az önce şimdi şuradaki izleme yerimizi de şuraya getirelim. Otoparkımıza doğru ilerleyelim. Bence bu arabanın en iyi yönlerinden bir tanesi drift. Evet, otoparkımıza doğru ilerleyelim. Bence bu arabanın en iyi yönlerinden bir tanesi. Aa, buraya tekrar koymuşum.
Çünkü
Zaten arayacağız. Şunu buraya getireceğiz. Şunu bunu bitene kadar uzatalım. Tabii sesini o kadar kısmayalım da mesela şu kadar olsun. Şimdi pen tool diye bir şey var burada. P'yi alabilirsiniz. Ben müzik bir anda girmesin. Bir saniye. Ben yani bir anda girmesini istemiyorum. Yavaş girsin istiyorum. O yüzden şu şekilde yapıyorum mesela.
bir başla.
Şimdi en çok bek
Evet, otoparkımıza doğru ilerleyelim.
Bence bu arabanın en iyi yönlerinden bir tanesi zaten arabanın.
Mesela bu şekilde.
Tabii şunu biraz daha kısacağım telif yememek için. Sonra devam edelim.
Tam şurada tekrar video bitiyor. Bu sefer yine aynı şekilde şu, yine bir anda geçmesini istemediğim için şunu aşağı çekerek bu şekilde yapıyoruz. E, drift testi de böyleydi yani. Ben pek atamadım.
Mesela
Bu şekilde bitti. Yani bu şekilde telif yemeyebilirsiniz. Benim daha önce bir tane videom bu şekilde telif yememişti. Şu source kısmını kapatalım. Sonra F X'ten yine transition'ı ekleyelim oraya. Dissolve'da film dissolve. O en sevdiğim efekt benim. Yani güzel. Şimdi sıra yazı eklemeye geldi. Text alıyoruz. Şimdi şurada hız testi yapıyordum.
hız testine.
Şimdi hesap makinesini açalım. Çünkü küsuratla uğraşıyoruz. Ben küsurat hesabını pek yapamam. üç, iki, bir. Şimdi on iki yirmi dört. Yanlış oldu. on iki virgül yirmi dört. Başlangıç. Bir başla. Şu an bakalım. Şimdi burada e, pek at geçmeyeceğim burayı çünkü bura önemli bir yer.
Şu arabamız maksimum
yetmiş M P H galiba bu kilometre değil de evet şu an biteceği zaman durduruyorum aniden.
araba yüz yirmide.
yüz kırka çıkar mı bilmiyorum. Tamam, kaçta bitmiş? otuz dört kaçtı? otuz dört sıfır dörtte galiba, evet. otuz dört sıfır dörtte bitmişti. on iki yirmi dört aklımda. otuz dört virgül sıfır dört eksi on iki virgül yirmi dört. yirmi bir virgül sekiz saniyede buraya almış yani. Sonra text istediğimiz yere bunu koyuyoruz ve hava alanı diye bunu yapıyoruz. İsterseniz değiştirebilirsiniz şeyi. Şu siyah, e, siyah da yapabilirsiniz ama yapmaya gerek duymuyorum. Kaçtı? Şuraya hemen bakalım. yirmi bir virgül sekiz. Tamam, bunu yaptık. Bu görünmediği zaman bunu alın. Yani V'yi alabilirsiniz. Şu şekilde bunu buraya getirin. Bu böyle iyi. Şimdi aynı şekilde offroad testi vardı bunun.
Olmayacak. Şu geliyor.
Nerede başlıyor?
Bakalım treni yakalayabilecek miyiz?
Ona bakmamız lazım. Bunu getirebiliriz şart. Şuradan sesi kontrol edebilirsiniz. Mesela S'yi kapattığım zaman sadece soldan gelmeyecek.
üç, iki, bir başla.
Ya da sağdan gelmeyecek. Yok, soldan gelecek sadece.
Yani bu arabadan pek bir test beklemiyorum offroad performans konusunda.
Böyle yapmanızı pek şey yapmıyorum. Önermiyorum.
Yani bu araba bir başla.
Nerede başlıyor? Tamam. yedi on sekizde başlıyor. Bunu bir yere yazmayalım. Gerek yok direkt.
Yani bu arabadan pek bir test beklemiyorum offroad performans konusunda. Ama drift'te bence Omnis'i alabilir. Çünkü yani Omnis'i birazcık daha iyi.
Nerede biteceğini kontrol etmemiz lazım. Tamam, ekrana yazarım yine. yirmi on beş.
on beş eksi sıfır yedi virgül sıfır sekiz. on üç virgül yedi saniyede almış offroad yerine. Tekrar buraya geliyoruz. Offroad yazıyoruz. Ben şey koyuyorum. iki nokta koyuyorum. Kaçtı? Hafızam pek iyi değil arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. on üç virgül bir. Çok da bir ne ya? on üç virgül sıfır yedi. Bu şekildeydi. Benim şu an videom başka pek bir ihtiyacı olmadığı için ve bu kadar olduğu için bir de sonra outro ve şey eklemeyi göstereceğim. Neredeydi? Video kaynaklarda şunları şu şekilde seçip koyabilirsiniz. İsterseniz şu şekilde seçerseniz arka arkaya doluyor. O daha pratik. Şimdi abone ol animasyonunu ben başa koyuyorum. Ve ara sıra yine şu abone ol animasyondan koyacağım ben. Mesela şuraya koyalım. Outro'yu da sona eklediğimiz zaman bu şekilde oluyor. Outro'ya ben şey eklemiyorum. Efekt eklemiyorum. Render almaya göstereceğim. Ctrl M'ye basıyoruz yani. Control artı M'ye basıyoruz. Böyle bir yer geliyor. Böyle bir yer geldiği zaman şu format kısmını iki yüz altmış dört yapıyoruz. Preset'a high bitrate yapın. Şu adaptif yapmayın, o bayağı şey oluyor. Yüksek oluyor. Şimdi videonuzun uzunluğu e, kısaysa, yani kısa bir videoysa şu bitrate kısmını fullleyebilirsiniz. Fulllediğimiz zaman bakın. Normalde ondaydı benim. Normalde benim onda olduğu için gördüğünüz gibi beş yüz megabayt falan. Ama bunu şey elliye fulllediğim zaman iki gigabayt oluyor. Yani bunu ne kadar artırırsanız kalite o kadar artacaktır. Ama eğer videonuz uzunsa, mesela ben bunda elliye tamamlayacağım. Çünkü videom o kadar uzun değil. Ama eğer otuz dakikadan uzun videolarsa elliye almanızı önermem. Çünkü mesela video üç gigabayt iken on yedi on sekiz gigabayta kadar çıkabiliyor. Ben bir kere yaptım. Ama elli değil de böyle yirmi falan yapmıştım. Video dokuz gigabayt olmuştu. Öyle bir şey yapmayın çünkü YouTube'a yükleme konusunda bayağı sıkıntı çekersiniz. Uzun sürer. Ben bunda elli değil de otuz idealdir bunda. otuz da olmasın, yirmi olsun. Sonra export dediğiniz zaman bu şekilde oluyor. Mesela bir de e, burayı tiklemeniz lazım. Import into project de diyebilirsiniz. Export dediğiniz zaman bu şekilde oluyor. Yani burada render bit bitene kadar, şurası tamamlanana kadar bir şey yapmayın. Ama ben size daha iyisini göstereceğim. Q dediğiniz zaman tabi Media Encoder inmişse oraya aktarıyor bunun. O da daha kolay oluyor. Daha kısa sürede render alabiliyorsunuz. Yani daha kaliteli sürede render alabiliyorsunuz daha doğrusu. Ve daha iyi. Açılmasını bekliyoruz Media Encoder'ın. Media Encoder sırasında Premiere Pro'da farklı projede çalışabilirsiniz. Yani mesela bir tanesini kapatıp diğerine geçebilirsiniz. Mesela gördüğünüz gibi özel ayarları.
Şimdi şuradaki play butonuna bastığımız zaman burada devam ediyor. Yani onun sayesinde mesela ben bu projeyi kapatıp diğer projeye geçebilirim. Ondan sonra onu da render alabilirim şurada sırada. E, Adobe programlarında bu sıkıntı var mesela. Ben daha önceden DaVinci Resolve kullanıyordum. Onda aynı anda iki proje yapabiliyorduk. Ya videoda e, yani bir videoda bu kadar arkadaşlar. E, thumbnail yapmamı istiyorsanız yani o tür şeyler yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.